Hiç düşündün mü, yer çekimi olmasaydı ne olurdu? Önce vücudun artık seni yere çekmediği için havalanırsın. İlk saniyelerde kütle çekimiyle dünyaya bağlı olan atmosfer serbest kalır ve yüksek hızda uzaya dağılmaya başlar. Oksijen hızla tükenir. Solunabilir hava birkaç dakika içinde biterdi. Sıvı kütlelerin, yani okyanusların, göllerin ve kan gibi biyolojik sıvıların artık bir yönü yoktur. Serbest yüzey etkisiyle küresel damlacıklar halinde ayrışır ve çevreye dağılırdı. Dünyanın uydusu Ay artık bağlı olmadığı için yörüngesinden çıkar ve düz bir hat boyunca uzayda savrulmaya başlardı. Gelgit olayları tamamen sona ererdi. Gezegenin yörüngesi bozulur, dünyanın güneş çevresinde dönmeyi sürdürmesi imkansız hale gelirdi. Yerçekimi evrendeki en temel kuvvetlerden biridir. Dünya yerçekimi olmasaydı çok kısa sürede yaşam barındıramayan bir taş yığınına dönüşürdü. Her gün daha fazlası için kanalıma abone olabilirsin.